Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Hukuk Öğretir'e, hukuk öğrenmeye hoş geldiniz. Arkadaşlar Adana'dayız, köyümdeyim. Normalde arkada bir duvar olurdu. İki tane gülücük olurdu. Ama şimdi tamamen bir bahçe var. Daha havadar, daha böyle insanın böyle videoya daha odaklanası geliyor. Ee, artık arka fonda bu manzara varken nelerden bahsedeceğim? Mevzuat, iki tane mevzuat videosu çekeceğim. Arkasından eşya hukuku videolarına devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu videoda neden bahsedeceğim? S T S sınavından bahsedeceğim. Seviye tespit sınavından. Arkadaşlar sınavımıza kaldığı ortalama yirmi gün. Yani sınav yirmi Haziran'da yapılacak. Şimdi arkadaşlar biz yirmi Haziran'a kadar öyle bir strateji ile hareket etmeliyiz ki, öyle bir çalışma temposu içerisine girmeliyiz ki, yani tek atımlık bir kurşunumuz var. Tek atımlık bir taşımız var. yirmi Haziran'a kadar ne işle uğraşıyorsan, ne yapıyorsan, bir yerde mi çalışıyorsun, izne ayrıl, bir şeyle mi uğraşıyorsun, bırak o uğraşlarını. Günde üç saat mi çalışıyorsun, altı saat çalış, altı saat mi çalışıyorsun, sekiz saat, dokuz saat, on saat çalış. Niye? yirmi Haziran'dan sonra tamamen serbestsin. Şu sınavı kazan. yirmi Haziran'dan sonra tatile mi gidiyorsun, geziyor musun, akrabalarına mı gidiyorsun, ne yapıyorsan tamamen serbestsin. Ama lütfen yirmi Haziran'a kadar tüm programlarını iptal et. Senin tek programın, tek hedefin şu sınavı kazanmak olsun. Tamam. Şimdi arkadaşlar etraftan araba sesleri, böyle cırcır böceklerinin seslerini duyabilirsin. Ama sen bana odaklan. Ee, ben bu ortamı çok sevdim. Şimdi arkadaşlar S T S sınavında size karşınıza toplamda yüz soru geliyor. Bakın ben sizin sınavın içeriği hakkında ufak ufak bilgiler vereceğim ama sınavın ne olduğunu zaten biliyorsunuz. Şimdi bu videoyu izliyorsan strateji elde etmek için izliyorsun. Ben de elimden geldikçe sana strateji vereceğim. Geçmiş yıllarda bizimle birçok öğrencimiz bu sınavı kazandı. Bu yıl da kazanacak. Bunlardan biri de sen ol. Lütfen. Bak şimdi odaklan. Şimdi arkadaşlar karşına kaç soru geliyor? yüz tane soru geliyor. yüz soru. Sen bu sınavdan kaç net yaparsan, kaç puan alırsan bu sınavda başarılı oluyorsun. Yani bu S T S olayı senin için hayatında artık geride kalmış oluyor. kırk puan. Tamam. Bak kırk puan alırsan bu sınavda başarılı oluyorsun. Hocam puan hesaplama sistemi nasıl? Bak dikkat et. Yanlış doğruyu götürüyor. Yani dört yanlış bir doğruyu götürüyor. O zaman senin aklında şu gelecek. Emin değilsen, net cevabı bu değil diyorsan işaretleme. Niye? Yanlış doğruyu götürüyor. Diyor ki net bölü soru sayısı yüz soru arkadaşlar. Bazen birkaç soru iptal ediliyor. yüz soru diyelim, hiç soru iptal edilmediğini düşünürsek. Net bölü yani kırk net bölü yüz soru sayısı çarpı yüz yaptığında sen kırk puan alıyorsun. Yani senin hedefin aslında ne? Garanti olsun. kırk net yapman minimum. Ama bir, bir tık garanti olsun diyorsan kırk iki kırk üç net yaptığında bu sınav kesinlikle oluyor. Tamam. Şimdi o zaman benim hedefim ne? Bu sınavdan kırk puan almak. O zaman Şimdi strateji yapma dönemi. Demek ki sen kırk puan alabilmek için altmış yer, altmış puanlık yerden de, tamam mı? Emin oldukların yerleri yap. Emin olduğun kısımları yap ki netice al. Senin bu sınavdan seksen alınca, doksan alınca e, seni tebrik etmeyecekler. Böyle alkışlamayacaklar. seksen almış S T S'den demeyecekler. Sen kırk aldıktan sonra bunu geçtin ya, geride kaldı. S T S ile ilgili artık hayatında hiçbir şey olmayacak. Bitti. O zaman strateji yap. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu yıl e, sınavı Hacettepe Üniversitesi yapıyor. Birçok arkadaş bana yazmış. Hocam Hacettepe Üniversitesi yaparsa bu sınav daha mı zor olur? Daha mı kolay olur? Ya bu beni ilgilendiriyor mu? İlgilendiriyor mu? İlgilendirmiyor. Bu seni ilgilendiriyor mu? İlgilendirmiyor. Boş ver. Sen bir dersi A'dan Z'ye tam olarak öğrenirsen bu sınavı ister Anadolu Üniversitesi yapsın, ister Ö S Y M yapsın, ister Ankara Üniversitesi yapsın, istersen de Hacettepe Üniversitesi yapsın. Tamam, geçmiş yıllarda bu söylediklerim yapıyordu arkadaşlar. Bu yıl Hacettepe Üniversitesi yapıyor. Strateji ne? Bu sınavlarda gelebilecek tüm soruları, yani çalıştığım alan, alanlarda gelebilecek tüm soruları yapabilmek. Buraya kadar da hemfikir miyiz? Hemfikiriz. Şimdi arkadaşlar yirmi Haziran'da yüz elli dakika, yüz soruluk bir sınav. Bunları da söyledim. Puanlama hesaplarını da söyledim. Yılda bir kez bu sınav yapılıyor. Şimdi arkadaşlar bu hukuk fakültesi mezunu olan arkadaşlar bu sınava girdiğinde karşılarına nasıl sorular gelecek? Yani hangi konu dağılımları geliyor ve bunların yüzdelik dilimleri ne? Şimdi burayı pür dikkat dinle arkadaşlar. Ben söyledikçe zaten buralarda çıkacak yazılar. Bu sınavın içeriği bizim için çok önemli. Mesela bir başlayalım bakalım. Anayasa hukuku da bu sınavda yüzde onluk bir yüzdelik dilim vermişler. Yani anayasa hukukundan on soru geliyor. Bak, anayasa hukukundan yüzde on. Devam edelim. İdare hukuku artı idari yargılama hukuku yani İ Y U K'tan yüzde on. Ne yaptı? yüzde yirmi. Devam ediyorum. Ceza hukuku genel hükümlerinden ve ceza muhakemesinden toplamda yüzde on beş oranında bir soru geliyor. Kaç etti arkadaşlar bu? otuz beş etti. yüzde otuz beş. Devam ediyorum. İş hukukundan yüzde on geliyor. Medeni hukukta, bakın medeni hukukta kendi içerisinde adam bölümlere ayırmış. Demiş ki aile hukukundan buradan soru gelir, miras hukukundan soru gelir, başlangıç hükümleri kişiler, kişiler hukukundan soru gelir, eşya hukukundan soru gelir, borçlar hukukundan soru gelir. Buradan da kaç soru gelir demiş arkadaşlar? yüzde yirmi. Yani sen bunları topladığında arkadaşlar yüzde altmış beşlik bir soru alanı benim anlattığım derslerden geliyor. Bak, borçlar hukuku ve eşya hukuku henüz yüklenmedi ama S T S'ye kadar yetiştirmeyi planlıyorum. En azından eşya hukukunu yetiştirmeyi planlıyorum. İnşallah da yetiştireceğim. Yani sen benimle hukuk öğretirle yüzde altmış beşlik alanı çok rahatlıkla halledebiliyorsun.
Kaç soruya denk geliyor? altmış beş soruya denk geliyor. Senin bu sınavı geçmek için kaç net yapman gerekiyordu? kırk net yapman yeterliydi. Bakın arkadaşlar, strateji işte. Sen benim yüzde altmış beşlik bölümde anlattığım yüzde altmış de e, borçlar hukukunu çıkartalım. Belki yetişmeyebilir. yüzde altmışlık yerin yüzde yirmi başarısız yapsan, yani yüzde yirmi oranında boş bıraksan arkadaşlar, bu altmış sorunun yüzde yirmisi on iki soruya denk gelir. on iki soruyu çıkardığında arkadaşlar yine sen kırk sekiz soru doğru yapmış oluyorsun. kırk sekiz soruluk net bırakmış oluyorsun. Bak bir tık daha üstüne gidiyorum. kırk sekiz doğru on iki yanlış yaptığında on iki yanlış da senin üç doğrunu götürecek arkadaşlar. kırk beş net yapmış oluyorsun. Tamam mı? İşte olayın strateji boyutu bu zaten. Eğer ki daha hiç ders çalışmadıysan benim şu videolarımı yüzde altmış beşlik alanı, yani altmış beş soruyu kapsayan şu videolarımı tamamıyla bitir. Çok rahatlıkla bu sınavı yapabileceksin. Tamam mı? Bak tekrar söylüyorum. Anayasa hukukunu bizden bitir. İdare hukukunu bizden bitir. İdari yargılamayı bitir. Ceza hukuku genel hükümlerini bitir. Ceza muhakemesini bitir. İş hukukunu bitir. Medeni hukukunun paketleri, aile hukuku, miras hukuku, başlangıç hükümleri, kişiler hukuku, bunları tamamen bizden bitirirsen bu sınav ve tam anlamıyla bitirirsen, eksiksiz bitirirsen, notların altını çize çize, boya boya, yıldızlar koya koya bitirirsen bu sınav Allah'ın izniyle kazanırsın. Tamam mı? Şimdi buraya kadar herhangi bir problem yok. Hocam o yüzde otuz beşlik alan ne? Bakın biri <coughs> devletler özel hukuku. Buraya yazacağım arkadaşlar. Devletler özel hukuku yüzde beş, yani beş soru geliyor. Devletler genel hukuku, yani uluslararası hukuktan yüzde beş geliyor. Topladım yüzde on. Devam ediyor. Ticaret hukuku. Bakın ticaret hukuku, kıymetli evrak var, şirketler hukuku var, ticari işletmeler var. Kaç, yüzde kaç arkadaşlar? yüzde on beş, yüzde beş, yüzde beş, yüzde beş diye dağıtmışlar. Toplamda on beş soru geliyor. İcra, icra hukuku ve medeni usul hukuku kaç geliyor arkadaşlar? yüzde on, yani on soru geliyor. Sen şöyle düşün. Bugüne kadar sınava zaten yirmi gün kalmış. yüzde otuz beş olarak belirttiğim bu alanda arkadaşlar sen zaten bu alanda mutlaka bir kısım yerlere çalışmışsındır. Birçok yerine çalışmışsındır. Yani bu otuz beş sorudan çok rahat sen on beş on bandında çıkartırsın. Buradan bu bandında, yani bir buradan on çıkarsan benim anlattığım yerlerden de, yani altmış beş soruluk yerden de kırk beş elli bandında bir şey çıkarsan bu sınav çok rahatlıkla yapılır. Çok rahatlıkla yapılır. Tamam. Yani sana e, nacizane tavsiyem, lütfen benim anlattığım dersleri tam anlamıyla bitir ve şu sınavı alnının akıyla geç. Alnının akıyla o S T S sınavını kazandım hocam. Ben zaten Instagram e, storylere sabitliyorum. E, S T S'de baş, S T S başlığı adı altında sabitliyorum. Hocam S T S Geçtik seninle. Seninle başardık diyen arkadaşlar sabitliyorum. Sen de onlardan biri olabilirsin. Bu saatten sonra yirmi günün var. Eksik olduğun yerlere eğer ben burayı çok çalışsam yapabilirim diye yoğunlaşabilirsin. Ama sana tavsiyem bu saatten sonra eğer hiç bakmadığın yerler varsa bu saatten sonra bakma oralara. Bakma. Ders eleme yöntemine git. Ben bu yüzde altmış beşlik kısımda yüzde yetmişlik veya yüzde seksenlik gibi bir kısım kendine belirle. Bu kısımdan gelen soruların yüzde doksanını doğru yapacağım şeklinde yola çıkarsan emin ol ki bu sınavı kazanabilirsin. Kendine iyi bak. Hoş ol, hoşça kal. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Ee, eğer benden bu bahsettiğim derslerin e, dinlediğin dersler varsa bu dersler hakkında fikirlerini yorumlar kısmında belirtebilirsin. Hoş ol, hoşça kal. Adana'dan selamlar.